Yenildim anne. Ben gidiyorum. Ağlama anne. Yıldızlar kayınca anneler ağlarmış derler. Ama sen ağlama anne. Bir yıldız daha kaydı. Sıra bende. Gidiyorum anne. Üzgünüm. Tutamadım sözümü. Dönemedim sana. Gidiyorum anne. Geldiğim yerlerden daha uzaklara. Dönülmez yollara. Telefonlarına cevap veremeyeceğim anne. Telefonda sesini duyamayacağım. Ağladığımda teselli edemeyeceğim artık seni. Hakkını helal et anne. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum melekler şehrine. Şiirlerde başkaları öldürdü. Ama bu benim şiirim. Burada ben öldüm anne. Ben ölüyorum şimdi anne. Seni cansız bırakarak. Ne olur kızma bana. Bu çaresiz oğluna. Beni toprağa sen göm anne. Kollarımı açık bırak. Her an seni saracakmış gibi. Yüzünü sür mezar taşıma. Kokun sinsin kefenime. Ağlama anne. Üzme beni ne olursun. Ben göreceğim seni. İzleyeceğim uzaklardan. Ama sen ne olur ağlama anne. Dayanamam biliyorsun. Ağlama annem. Rahat yatamam yerimde. Sen ağlama. Rahat uyuyamam işte. Ben ölüyorum. Sen ağlama anne. Ben alışığım anne. Ben alışığım anne. Ben ölüyorum. Sen ağlama anne. Ben ölüyorum. Sen ağlama anne.